Yarım kesirler. Yarım kesirler bir bütünün yarısı demektir. Yani bir bütünün yarısı kadarı kullanılmıştır. Bir bütünün yarısıdır. Yani bir bütünün yarısı kadarı kullanılmıştır. Bunu şekillerle anlatalım. Şeklimizde kaç parça var? bir, iki parça var. iki parçanın yarısı kaçtır? birdir. ikinin yarısı birdir. iki parçanın yarısı olan bir kullanılmıştır. Öyleyse ikide bir yarım kesirdir. İki parçanın yarısı birdir. ikinin yarısı birdir. Öyleyse ikide bir kesri yarım kesirdir. Parçalarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört. dört parça. dört parçanın yarısı ikidir. dördün yarısı ikidir. Öyleyse dörtte iki kesri yarım kesirdir. dörtte iki kesri yarım kesirdir. Parçalarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altının yarısı üçtür. altının yarısı üçtür. altı parçadan yarısı kadarı kullanılmış. Yani altıda üç kesri yarım kesirdir. Parçalarımın hepsini sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz parçadan yarısı olan dört parça kullanılmış. sekizin yarısı dört parça kullanılmış. Öyleyse sekizde dört yarım kesirdir. Parçalarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parça var. on parçanın yarısı olan beş parça kullanılmış. onun yarısı beş kullanılmış. Yani onda beş yarım kesirdir. Şekilsiz de yapabiliriz. on ikide altı. on iki parçanın altısı kullanılmış. Yani on ikinin yarısı olan altı kullanılmış. Öyleyse on ikide altı kesri yarım kesirdir. yirmide on. yirmi parçanın onu kullanılmış. yirmi parçanın yarısı olan on parça kullanılmış. yirminin yarısı on. Öyleyse yirmide on yarım kesirdir.
on sekizde dokuz. on sekiz parçanın dokuz parçası kullanılmış. on sekiz parçanın yarısı olan dokuz parça kullanılmış. Öyleyse on sekizde dokuz yarım kesirdir. Kısaca özetliyorum. Yarım kesirleri sıralayalım. ikide bir. Benimle birlikte okuyabilirsiniz. ikide bir. ikinin yarısı bir olduğu için ikide bir yarım kesirdir. dörtte iki. dörtte iki. dördün yarısı iki olduğu için dörtte iki kesri yarım kesirdir. altıda üç. altıda üç. altının yarısı üç olduğu için altıda üç kesri yarım kesirdir. sekizde dört. sekizde dört. sekizin yarısı dört olduğu için sekizde dört yarım kesirdir. onda beş. onda beş. Onun yarısı beş olduğu için yarım kesirdir.